Geldiniz. Bugün ekiple birlikte Battlefield 1 oynuyoruz. Çanakkale'yi savunuyoruz Allah'ın izniyle.
Süleyman manganın ismi ne?
Abi ben bilmiyorum ki. Ben de hala Seddülbahir anladım.
Birazdan geç gelir. Aa, bomba geldi, kaçın. Allah'ım ne oluyor?
Sizinki kilitli.
Oo.
Abi başka mangaya gir o zaman.
We have taken objective butter.
Hangi mangadasınız? Aha.
Biz seninle aynı mangadayız.
Ben galibe girdim.
Tamam.
Aa, tamam.
Yanında doğuyorum abi.
Of, çatışma altındayım. Öldüm.
Mertcan hangi manga değişti?
Ya işte kitle bak, şimdi ismini hatırlamıyorum.
Ben galibe girdim.
Bakayım ben de gayet iyiyim o zaman.
Evet. Yok mu birileri?
We are losing objective butter.
Çanakkale geçilmez lan.
We have lost objective butter.
Acil can lazım.
Oğlum Türk bayrağının güzelliğine bak lan.
We have taken objective apples.
MG 15'ten gelmiş.
O zaman sniper olup şurayı bir savunmam yok mu? Sniper.
Aa, özelleştirden silah seçebiliyoruz.
Evet, değiştirebiliyorum.
We have lost objective apples.
Ben size ölüme emrediyorum.
Öldüm.
<laughs>
<laughs>
Aferin.
We have lost the sector.
B'de doğuyorum.
Emirleri böyle uygula.
Benim üstüme doğ abi.
Ben de B'de doğuyorum. Senin üstüne doğuyorum ya da.
Oğlum Türkçe falan konuşuyor lan askerler.
Evet.
O uçak bana sıkıyor.
Doğdum Eren, sıkıntı yok, yanındayım.
Abi nişancı al bak.
Bu bayrağı indirmeyeceğiz Eren.
Nişancı çok zevkli.
Ananı. Öldüm Eren. Eren orada çok adam var.
Lan ne oluyor?
Abi neler oluyor? Abi sen şey alsana. Healer al, healer al.
Healer mı alayım? Healer aldım,
Oğlum
Healer.
healer aldım, tamam.
zehirli gazdan öldüm lan.
We are losing objective butter.
T'ye basınca maske takıyorsun ha.
Abi A'da doğ, B'ye gidelim.
On. Allah Allah.
Doğu bana abi, doğu bana abi.
Ben doğdum, ben doğdum.
We have lost objective Butter.
Adamı öldürdüğüm adam arkadaşı yere yatmış. 3 kişi yere yatıp beni kestiler. <laughs>
Bana doğabilirsin.
Hocam. Doğdum.
Ya Allah.
Abi yanımızda, abi yanımızda.
Nerede?
Öldüm ben. Dirilt istersen beni.
Allah.
Geliyor.
Ulan içimize kadar girmişler.
Tak.
Yaralandın mı? Seni tedavi edeceğim.
Ananı avradını neler diyor?
Bir daha öldüm. <laughs>
Neredesin? Adamlar gelmiş.
Abi bir kere doğabiliyor.
Nereye doğalım? Şu an sadece Türk bayrağına doğabiliyorum. Aa, ben sana doğabiliyorum.
Aynen ben de orada doğdum.
We have lost the sector.
Bunlar ilerliyor yalnız. Biraz kendimize gelmemiz lazım arkadaşlar.
Ya sokacağım ya. Oy. Herkes pusuyor ya. Ne kadar kalleş bir oyun bu ya.
Abi savaş bu savaş.
Abi bunlar kalleş kalleş. Kalleşler.
Oho. Abi beni doğu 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 abi beni
Dur oğlum dur dur, adam var, nasıl doğuruyor? Neredesin sen? Öldüm.
10 metre, 13 metre, 12 metre. Teşekkür ederim. Başka adam doğurdu beni.
We are losing objective Apples.
Neredesin sen? Çatışmadasın galiba. Geliyorum Eren yanına. Dayanmamız lazım, dayanmamız lazım. Ateş altındaymışsın. Allah Allah.
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Allah Allah Allah.
Sana sıhhi yardım çantası.
Aha bıçağı soktu bana geçti. <laughs>
Evet.
Yanındayım abi. 6, 5, 4.
We are losing objective
Tamam dur.
Abi tam var ya gözcü tam böyle AWP oynama evresinde.
Apples.
Ateş altındasın abi. Şey yapamıyorum, doğamıyorum.
Ateş altında mıyım?
Doğdum.
Allah kahretmesin ya.
Neredesin bunlar? Düşürdüm, düştüm.
Allah 4-5 kişi çökmüşler. O zaman taarruz oynamanın vakti gelmedi mi?
B'de doğuyorum ben. Evet evet, artık taarruz. Şimdi var ya bittiniz siz. Beni kızdırmayacaksınız oğlum.
Onlar bizi çok hafife aldı.
Ben köprü üstüne çıkacağım, gemiye gidiyorum.
Gemiye girebiliyoruz mu?
Aha burada adam var.
Ümit abi yanındayım, geliyorum sana. Abi.
Gemiye girebiliyoruz mu
Adamlar basmış basmış.
We are losing objective butter.
gemiye?
B sıkıntıda. B'ye destek lazım.
Ya.
Oo, gemiden saldırıyorlar.
Aa! Ya oğlum. Adamların yanlışlıkla yerine doğmuş.
Onu.
Evet.
Sanki savunamıyoruz ya. Böyle ya.
Oy, gemi muhrip beni mahvetti.
Görüntü.
Ne yapalım?
Yeni çıktım şu an. Kaç bin kalıyor?
20 FPS alıyor.
We have lost objective butter.
Nerede doğabiliyorum? Burada mı?
Şuraya geçeyim.
Lan İngiliz bayrağını asıyorlar lan.
Nasıl ya?
Nereye asıyorlar abi?
Allah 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 Allah. Lan kalleşler buraya gelin.
Allahu Akbar.
Lan pas söylüyorum ya.
Ben de çok kötüyüm ya.
Ama bunun hesabı sorulacak. Bu akan kanın hesabı sorulacak.
Bunlar bizi
Allah. Kendi öldü. Dibimizde adam var.
hasta çocuk belledi.
Bunlar
Tank savara oturdum, tank savara. <laughs>
gelin buraya gelin.
Ne gel?
Ne sesi ya.
Yılmayacağız. Yıkılmayacağız.
Bir yerden yedim ama yine nereden yedim bilmiyorum. Ulan ben şey değilmişim ki. Köprüye değilmişim. Aha. Çök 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 çök. Gel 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 gel. Canımız olması lazım ya. Oy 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 neler oluyor? Allah. Ulan tank savar bazukayla öldürdü adam beni ya. Atalarımızın kemikleri sızlıyor. Ateş altındaymışsın Eren.
Adam beni işaret fişeğiyle vurmuş ya.
We have lost objective Apples.
Harbi mi abi? <laughs>
<laughs>
<laughs> Son bölgemiz kaldı, evet.
We have lost the sector.
Burayı kaybetmememiz lazım artık. Bu ne be? Ya Allah ya Bismillah. Çekilin. Çekilin. Allah Allah, gemi var orada da. Ne oluyor, ne oluyor?
The enemy has reached the final objective. We have lost objective Apples.
Ne oldu? Ağzıma bazuka yedim.
Çatışma alanına dön diyor. Ne oldu? Bomba atar yedim, bomba atar.
Çanakkale.
Adam öldü sandım, yere yatmış ya. <laughs>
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 Neden vuramıyoruz ben bunu ya?
We are losing objective Butter.
Oy. Ha.
Rus baltasıyla öldüm şimdi.
Ha.
İlginç ilginç şeyler ölüyorum. Güzel.
Salak gibi koşuyorlar, onu öldürmem lazım ya.
We have lost objective Butter.
Tamam.
Oo, nereden vurdu beni ya?
50 attackers remain.
Nereden doğabiliyoruz? A'dan doğabiliyorum.
Ya adamın elindeki silahlar daha güzel benimkilerden ya.
Açıyorsun işte onları zamanla abi.
Allah beni verdi.
Uy.
İşaret fişeği.
We are losing objective apples.
Bomba yağı, bomba yağı.
Bomba atıyorum, çabuk olun.
Allah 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 Allah. Allah'ım yardım et.
We have lost objective apples.
F F F. Of, bıçakladım kalleş.
Kalleş.
Kalleş düşman.
20 attackers remain.
Tak, bir tane daha bıçak. Ne oldu lan? Ne oldu?
We have taken objective butter.
Ya oturmuş oraya neyle sıkıyor ya? Kardeşim sen nesin be? 37 level, ben daha 5 levelim. 5 5.
Bunlar şerefsiz bunlar. Bunlar hepsi kalleş. Of of of, neler yapıyorum ya.
B'ye yardım, B'ye yardım.
We have lost objective butter.
Allah büyük lan.
Öh be, bombaya bak, böyle bomba.
We are losing objective apples.
Şu İngiliz bayrağını yırtıp.
Lan şerefsiz. Kazandık.
Kazandık.
Kazandık mı?
İşte böyle.
Victory is ours. Praise Colonel Kemal for his brave leadership.
Türkiye'm ölürüm.
But also be prepared, for they will come again.
Arkadaşlar bu bölüm Çanakkale'yi savunduk ve Çanakkale geçilmedi. Bir dahaki Battlefield bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.